Bizim tanker doldu mu?
Hemen attırmamız lazım. Şehir için tehlikeli.
Tamam, buradayım ben.
Tamam arkadaşlar yukarıda var. Orada.
Elleri basana bir şuraya çekelim hortumu ya. Öyle çeksek daha iyi.
Orada çuvaldıydı. Komple gök Kocagediye tarafını sardı. Her adam yangın ya. Saniyede bir şeyi sardı.
Geçti. Bak buradayız. Hiç yoktu başkan burada.
Allah sabır versin.
Sağ olun.
Bak bir uç Kadırga'ya doğru gitmiş. Diğer uç Hisarönü'ne. İlk günden beri aynı şeyi söylüyorum. O bölgeye
Traktör girmedi sadece.
Traktörler
Öyle de berbat şu anda.
Torunşahine.
Evet, Turunç'ta Allah yardımcımız olsun.
Benim tişörtüm var abi.
Verelim yemek tamam.
Ya tabii buraya bir alınız versinler.
Dün evimizi zor kurtardık.
Açık kalsın.
Ayran mı?
Benim çocuğum var galiba.
Tamam. Çağrı merkezinden mesajınızı aldım.
Buyurun.
Abi şöyle. Bur abi bak koliler.
5. Tamam mı?
Teşekkür
ederiz. Kolay gelsin.
Bir dakika yok yani adamlar.
Abi söyleyecek bir şey yok ya, elimizden gelen yardımı yapmaya geldik.
3, 6. Kaç tane?